Ha gayret az kaldı vallahi.
Al sen diyor. Siz ne yaptınız? İnternette baksaydınız ya nasıl patlar.
Baktık çevirince patlıyor.
Baktı çevirince patlıyor.
Onu koparman lazım bence.
Şeritlerle mi yapmış bu?
Ha gayret az kaldı vallahi.
Kes kes kes.
Çünkü he kes de ucunu çeviriver.
Ee, patlamıyor ki o.
Şimdi patlayacaktır vallahi. Al onu sen oradan. Ağzını aç.
Böyle yapacağım.
Tıpayı ha. Tıpa boşta kalsın bence.
Oğlum kesin versene onu. İşte oturma lan.
Tamam.
Oğlum şunu tut bunu sallanınca ya çıkar.
Çıkmaz.
Elini de ittir gari.
Elinle ittir sallarken işte. Bom yapsın. Ha gayret.
Oğlum öte.
Sallayıver ondan sonra ittir.
İttir.
Ama havaya attı mı çıkmayacak.
İttir gari ittir.
İttir artık.
Olmuyor yani.
Oğlum böyle yapıyorlar oğlum.
Vallahi iyi oldu.
Tamam sallama ben oturma.
Tavana değil lan.
Tamam ha. Tamam sallama.
Ben dedim size değil mi?
Ben dedim ben bu sizin yapacağınız bu da.